1, 2, 3, 4, 5, 6 denedin mi? Vuracak mısın beni?
Niye olmasın?
Hiç zannetmiyorum.
Neden?
Sen de biliyorsun Cüneyt. Değil kurşun sesi hapşırsan bu evden sağ çıkamazsın. O yüzden komik olma da indir şunu. İndir dedim. Neyin peşindesin onu söyle.
Asıl sen neyin peşindesin?
Hiç. Ben merakımdan sordum.
Ben canımı kurtarma derdindeyim. Herkes bin tane günah işler, ondan sonra geçer kenara oturur, elini yüzünü yıkar, oh mis. Pis. Bütün fatura bize kesiliyor.
Namık'ı bitirmek istiyorsun ha?
Sen de bu durumdan pek şikayetçi gibi durmuyorsun.
Bilmem. Bu sana bağlı.
Nasıl bana bağlı?
9, 8, 7, 6, 5, 4 dene. Hafızası o kadar kuvvetli değil.
Attığın her adımdan haberim olacak. İyi bir ikili olabiliriz.
Bakacağız ona. Bakacağız.
Eve nasıl girdin bilmiyorum. Ama çıkmak için bir planın var mı?
Yok dersem yardımcı olacak mısın?
Neden olmasın? Sen üst bahçeye dolaş. Ben kapıyı hallederim.
Sen bunu niye yapıyorsun ya?
Ben iyi bir insanım Cüneyt. Hüseyin, şu alt bahçede bir musluk akıtıyor, çamur olmuş her yer. Bir gidip bakar mısın lütfen? Şimdi yakaladım diye bağırsan hayatın biter. Biliyorsun değil mi? Bunu her an yapabilirim. Bunu sakın unutma. Git şimdi.
Bir daha bana yalan söylersen, bir daha benim arkamdan dolap çevirirsen seni gebertirim.
Namık, Yeter'in bahsettiği o kayıt senin düşündüğün gibi bir şey.
Başlatma şimdi yeterinden kaydından. Sana dışarı çık dedim. Daha açık nasıl söyleyebilirim bunu?
Günaydın.
Günaydın.
İdil.
Efendim?
Dün için kusura bakma. İşle ilgili.
Eskiden işlerini senden daha iyi bilirdim. Şimdi her şeyini benden saklıyorsun.
Sen böyle şeylere kafanı yorma. Ben her şeyi hallederim.
Tamam. Bu benim işime yarar.
E ben sana dedim dayı, sen Cüneyt'e güven.
Ben kimseye güvenmem.
Sen de haklısın vallahi, ne yapacaksın? Çok şerefsiz var piyasada.
Ulan senin ağzın ne kalabalıkmış be.
Öyledir vallahi. Benim yüreğimdeki ağzımda dayı. Saklı gizli yok öyle, tutmam içimde. Ne varsa tak tak bam bam, taktik maktik yok.
Cüneyt,
Buyur dayı.
benim sana bir hediyem var.
Sahi mi?
Tabii sahi. Ama böyle sürpriz olsun diye bir yere sakladım. Bil bakalım nereye sakladım. Bak. İşte bunun içinde. Bil bakalım neymiş? Dur.
Dayı ne yapıyorsun? Kurban olayım ya.
Dur. Para sayıyorum. Kafamı karıştırma. Şimdi bu 40 bin lira bunu ayırdık. Bu senin mezar için. 200 kağıt da buradan seni yıkayacak olan hoca için ayıralım. Şimdi bu da alfa. Öbür tarafta senin pek işine yaramaz ama neyse. Bak kurşun parası falan filan da almıyorum. O benim gönlümden koptu.
Dayı. Dayı yapma, gözünü seveyim. Elini ayağını öpeyim dayı, kurban olayım. Bak ben senin işine yararım. Dayı ne olur.
Hadi. Allah taksiratını affetsin. El Fatiha. Oğlum, evladım sen El Fatiha okumasını bilmiyor musun?
Biliyorum.
Okusana. Senden sonra kimse Fatiha falan okumaz. Sen kendi Fatiha'nı kendin oku bari. He? Hadi. Oku lan!
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Maliki yevmiddin. İdil! İdil, İdil! İdil dayı.
Neyi diledin? Ne diyorsun oğlum?
Namık Çıtır'ı yeni evlendiler.
Biliyorum ben İdil'i.
Ben bu dosyaları indirirken var ya, İdil beni bastı. Orada gıkını çıkarsa benim cesedim çıkamazdı oradan. Ama ne yaptı biliyor musun?
Konuş.
Gıkını bile çıkartmadı. Belli ki Namık'la problemi var. Kadın milleti işte. Onlarla düşman olmayacaksın. Sağ solu belli olmaz. Bana ne dedi biliyor musun? Seninle iyi bir ikili olabiliriz dedi. E'si o işte dayı. E'si o. Ben buradayım. İdil orada. Sen olayın tamamen dışında. Evden, Namık'tan haber almak istemiyor musun? Düşünsene. Bir kolun var içeride. İdil. Ama o kolun senden haberi yok. Ha dayı.
Kalk bakayım.
Ah, akıllı adamsın mesela.
Bunu alın. Dışarı burnunu bile çıkartmayacak.
Emrin olur baba.
Dayı. Bizim şu mezar meselesi hallolduğuna göre şu 40.200 lirayı versene ya.
Ulan.
Tamam. Tamam bir şey demedim ya. Ha sen de durmuş ha ben de ne fark eder. Bundan sonra beraberiz. Ekibiz ha. Adın ne senin?
Of.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.